Merhaba arkadaşlar, Küçük Yatırımcının Haftalık Vitaminine hoş geldiniz. Bir yaklaşık 10 gündür, dur bakayım bugün ayın 29'u. 9 gündür ortalıkta yoktum arkadaşlar. En son videomda ne dedim? Bundan sonraki gelecek kar satışları bir alım fırsatı olabilir dedim. O gün 20 Mayıs pazartesiydi. O gün 20 Mayıs pazartesiydi arkadaşlar ve de salı günü öğleden sonra o dediğim kar satışları gelmeye başladı. Çok fazla beklemediler yani. Ve de ta bugüne kadar bu böyle devam etti arkadaşlar. Aslında ben dün bu iş bitecek diyordum. Ancak olmadı. Bugün bütün borsalar, bütün dünya borsaları düştü arkadaşlar. Peki bu ne demektir? Bence benim tahminim yani, bu şahsi tahminim arkadaşlar. Bilmiyorum yarın ne olacak. Ancak ben bugün yüklü bir alım verdim. Neyin alımını, neyi sattım da? Tacirler değişkeni sattım arkadaşlar. TCD'yi sattım. Satıyordum zaten. Ve de parayı koydum faize, bekledim ve de bugün alım emirlerimi verdim arkadaşlar. Ne alıyorum? Her zaman takip ettiğim fonları alıyorum arkadaşlar. Yani baktığımız ve de iyi gibi yönettiğini gördüğümüz IIH, PPB, efendim KYA da var içinde, ne bileyim EID var, birkaç tane fon var. Onlara alış emri verdim arkadaşlar bugün. Bakalım. Umarım yarın ya da cuma günü bu gidişat tersine dönecek arkadaşlar. Bakın ayın 21'inden itibaren, yani kaç gün oluyor bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gün. 7 gün arkadaşlar. Bence bu yani bu kadar düzeltme yeter. Yetti gari diyorum. Bir bakalım dünya borsaları ne olmuş? Dünyada en çok kaybettiren borsalar. Borsa İstanbul arkadaşlar en çok kaybettiren borsaların birincisi. Birinci olduk. Süper. Geçen hafta %3.85 kaybettik. Bunun %1.86'sı bugün de arkadaşlar. O kadar kötü durumlar. Ayın 20'sinden sonra arkadaşlar altında maalesef düştü. Bu arada çok ilginçtir. Gümüş yükselmiş arkadaşlar. Yani gümüşü ben takip etmiyorum. Bir tek fonlardan görüyoruz onu. Nasdaq'a bakacak olursak Nasdaq hakikaten de yükseldi. Bu Amerikan doları cinsinden, Türk lirası cinsinden fark etmiyor. Türk lirası zaten Amerikan dolarıyla şu an sabitlenmiş durumda diyorum. Ancak Nasdaq'ta bugün nasibini aldı arkadaşlar. Bugün Nasdaq'ta ilk defa o 3 Mayıs'tan itibaren ilk defa düştü. Türkiye'nin CDS primi çok az bir yükselişle geçen hafta o bıraktığımız yerde 340 puanmış. Şu an 352 puanda 10 yıllık.
Eurobondların getirilerinde pek bir değişiklik yok arkadaşlar. Hala %7.30. Bir fonlara bakacak olursak ayın 20'sinden bugüne kadar fonları bir karşılaştır diyorum. En çok kazandıranlar, kaybettirenler. Şu bir sayfada 50 kayda bakalım arkadaşlar. Yaklaşık 600 fon içinde. Şu serbestleri atladık. Temalara bakıyoruz. Neler var? Bankacılık endeksi %7 yükselmiş. Bu düne kadar arkadaşlar. Dünkü kapanışa kadar. Onun dışında neler var? Banka endeksi görüyoruz. Gümüş. Evet, gümüş görüyoruz arkadaşlar. Yaklaşık %4,5 kadar. Çip teknolojileri. O da Nvidia'nın bu yapay zeka ile ilgili. Onun dışında bu takip ettiğimiz bakın bu PPB var. Philip Portföy %3 artmış arkadaşlar. Bugünkü düşüşte ne olduğunu yarın göreceğiz. Onun dışında tanıdık bir fon ben burada görebiliyorum. Bakın bir de EID var arkadaşlar. O da %2.27 yükselmiş. En çok kaybettirenler kimler? Bu bir zamanlar çok iyi giden LLA. Onun dışında TTE teknoloji. Arkadaşlar çok şişti dediğimiz zaman yani satacaktınız, satmadınız, aşık olduğunuz fonunuza ve de böyle işte. Halbuki satıp da en azından azaltsaydınız, hani bir kar al çık yapsaydınız, açgözlülük yapmayıp, değil mi? En büyük iki günah değil mi? Açgözlülük ve de aşık olmak. İkisi birden yani çok zarar etti bu TTE'ye takılıp kalanlar arkadaşlar. Yani bir zamanlar güzeldi. Ama her aşkın da bir sonu var. Zamanında çıkmak lazım arkadaşlar. Bazen kar almayı da bilmek lazım. Altın fonları da çok ilginçtir. Gümüş en çok yükselen, altında en çok kaybettiren arkadaşlar. %2.22'den fazla. Hemen grafiklere atlıyoruz arkadaşlar. Zamanımız az. Burada ayın şuna ben bir aylık diyeyim. Evet. Bir aylıkta arkadaşlar fonlar bu şekilde. Şurada biraz yerimiz var. Buraya neyi ekleyelim? Tacirler üçgeni orada. Kube ekleyelim. YAY. Evet. Denizbank Eurobond'u da ekleyelim ve de görelim neler olmuş. Bu ayın 20'sinden itibaren. Evet. Ayın 20'sinden beri arkadaşlar. Şurası 20'si. Buraya bir baktığımızda ne görüyoruz? Arkadaşlar şimdi bakın burada %0,5 kaybettiren bir fon var. Şu hangisi? Şu GMR. GMR çok riskli bir fon arkadaşlar. Hisse senedi yoğun fon. Ancak çok riskli bir fon. Borsa İstanbul düştüğü zaman çok düşüyor. Bunu hep söylüyoruz. Bu sadece rallilerde alınacak bir fon. Peki onu çıkardık. Şu kub var. %2 yükselmiş arkadaşlar. Şöyle. Kubu da çıkarıyorum. YAY vardı.
YAY'de pek bir şey yok aslında. Pek bir getiri yok. %1 kadar yükselmiş. Onu da bugün geri kaybetmiştir zaten. Onu da çıkardım. Bir de DBH var arkadaşlar. Bu Eurobond. Denizbank'ın. Bakın o da %0. Yani hiçbir şey kazandırmamış aslında. Onun dışında burada gördüklerimizin arkadaşlar tamamı şu IJH hariç benim bildiğim bunların tamamı hisse senedi yoğun fon. Bu IJH çok dengeli bir fondu. Bakın %0.45 kazandırmış. Burada ne görüyoruz? Yine en iyi getiren fonlar arkadaşlar. PPB, arkasından EID. Arkadaşı yeşil var. IIH, NHY. Şurada tacirler var. Bakın tacirler %1.30 getirmiş. Bugünkü düşüş haricinde bu rakamlar. Onun dışında şurada bir KYA var ve de KHA var. Arkadaşlar durum bu. Bir aylığa baktığımızda da yine %15 nere arkadaşlar? %3-4 nere? Bakın ne kadar büyük fark var aralarında. Bu CVK bu hisse senedi yoğun fon değil arkadaşlar. Bu çoklu varlık katılım fonu. Şunu şuradan kaldıracağım. Evet. Bakın aralarında ne kadar fark var. Şu TCD çok geride kalmış. Ve de bu da yine dengeli bir fon. Evet, TCD arkadaşlar çok bariz bir şekilde hisse senedi yoğun fonlardan ayrılmış durumda. O %3 getiriyor. Diğerleri bakın yani %8 ile %15 arasında getirmiş bir ayda. Birkaç aylığına bakalım. Biz şimdi Mayıs sonundayız. Varsayalım Aralık'ta bakın. Aralık'tan beri %67 getiren bir PPB var arkadaşlar. Ya da KYA var. Bakın IIH var. Bir de %20 getiren tacirler var. Bazı arkadaşlar memnun olmayabilir. Ben burada tacirleri eleştirip duruyorum. Neden eleştiriyorum biliyor musunuz? Ben de zamanında tacirler çok iyi gidiyor diye gittim bir sürü aldım arkadaşlar. Ve de yani aşık oldum. Cezasını da çektim. Yani %67 kazanmak varken %19. Bir yıllık bize faturası ne kadar arkadaşlar? Görüyor musunuz? Şuradaki fonlar arkadaşlar %200 getirmişler. Biz bu tacirlere, TCD'ye aşık olaraktan %100 kaybettik.
%100. Az para değil. %100 ne demek arkadaşlar? <laughs> Yani <laughs> paranızın iki katına katlanmasını düşüneceksiniz. Elinizde ne kadar para var? Ne kadar buraya yatırdınız? Atıyorum 500 bin lira mı? Bugün 500 bin lira zarardasınız. Aşk yüzünden. Diyorum. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi benim tahminim bu kadar geri çekilme yetti gari. Bugün günlerden çarşamba, yani perşembe değilse cuma günü bence bu gidişat tersine dönecek. Sadece tahmindir arkadaşlar. Yani bu borsanın bu kadar uzun süreye böyle aşağı aşağı gitmesinin de ne şey var ne anlamı var. Özellikle bu kadar enflasyonun yüksek olduğu, bu şirketlerin elindeki bütün mal varlıklarının durduğu yerde değerlendiği, yani stoklarındaki her şey değerleniyor arkadaşlar. Enflasyon kadar ya da neyse neyse artık maliyetler artıyor. Yani şirketlerin bütün mal varlıkları, stokları, makine parkları bilmem ne artık her bir şey değerleniyor arkadaşlar. Böyle bir ortamda yani Borsa İstanbul'un aslında hiç düşmemesi lazım diye düşünüyorum ben. Sonuçta işte Türk lirası cinsinden bir endeks diyorum. Umarım söylediklerimin bir mantığı da vardır. Kendinize iyi bakın diyorum. Bol şans. Önümüzdeki iki güne dikkat.